Geç yatım mı gerçekleşti yoksa kaliteli bir uyku alınamadı mı? Erken mi uyanıldı? Nedir Erman Yaşar?
NBA olsun, şusu olsun, busu olsun, ona daldık, buna daldık, şu oldu, bu oldu derken bir bakmışım saat 4, bir bakmışım saat 4.30. Erman Derman kimliğimle sesleniyorum burada. Hani biz de oyuncu menajerleriyle muhatap oluyoruz, babalarla muhatap oluyoruz, şunlar bunlar falan.
Bir de Jorge Mendes var. Adam efendi gibi hem parasını kazanıyor, hem futbolu yönetiyor, hem de böyle çirkinlikler yapmıyor. Mino Raiola biraz hani efendi olsun, efendilik öğrensin. Nesine TV'ye sahadan uzağa hoş geldiniz değerli izleyenler. Saatlerimiz 12.38'i gösteriyor fakat Erman Yaşar henüz tam anlamıyla afyonu patlamış bir insan olmadan karşımıza çıktı. Bekledik biraz daha acaba diye. Fakat bakışlar hiç değişmedi. Dolayısıyla biz de yayına girelim dedik. Geç yatım mı gerçekleşti yoksa kaliteli bir uyku alınamadı mı? Erken mi uyanıldı? Nedir Erman Yaşar?
D hepsi.
D hepsi. Peki.
Değil aslında.
Şöyle sorayım peki.
Şöyle bir
Ha.
düşününce, çünkü erken uyanmadım. Hatta uyanmadım. Yani yeni yeni uyanıyorum inşallah.
Daha uyanmadığın için erken olduğunu söyleyemeyiz. Evet.
Tabii biliyorsun sevgili Ozan, NBA bizim bir tutkumuz. Yani bazen anlatıyorum, bazen de anlatmasam dahi güzel maç olduğu zaman izliyorum.
Doğru.
NBA olsun, şusu olsun, busu olsun, ona daldık, buna daldık, şu oldu, bu oldu derken bir bakmışım saat 4, bir bakmışım saat 4.30. Aa dedim, saatler 4.30'u gösterdiğinde bizim dedim sabah çok önemli bir çekimimiz var, sahadan uzak. Hemen uyumalıyım ve uykuya yattım. Lakin elbette bugün ağlıyorsam yarın güleceğim.
Elbette. Tam olarak beni henüz şey yapamadı. Yani yavaş yavaş, yavaş yavaş kendimi buluyorum.
Güzel. Son olarak NBA seyreden, NBA anlatan demeyeceğim çünkü NBA anlatanlar zaten genellikle arkadaşımız. NBA izleyen izleyicilerimize o hani adrenalin sonuçta değil mi? Salgılanıyor, heyecan, işte son dakikaya kalan maçlar vesaireler. İnsan hemen uyuyamıyor. Erman Yaşar'ın uykuya dalma rutinini veya sırlarını öğrenebilir miyiz?
Çok enteresan bir soru sevgili Ozan. Valla saat 4'ü geçtikten sonra anca çok babacan bir adrenalin lazım beni uyutmamak için. Öyle normal sezon maçıyla falan hiç istiyorsa birbirlerini kessinler parkede. Ben normal sezon maçını
Diyorsun ki 7. maç değilse ben tak diye yatar uyurum.
ya 7. maç olabilir, 6. maç olabilir ya da işte playoff'ta çok kritik bir maç olabilir. Yani 7. maç olmaz, ilk maçtır belki ama acayip bir maç olur. İşte sonuyla, şusuyla, busuyla bunlara okey ama yani normal sezonda öyle şey çıkmaz. He, şunu da söyleyeyim. Dediğin olay bazen futbolda da başıma geliyor. Bazen işte tenis döneminde teniste de başıma geliyordu. Onun da çaresi yok kardeşim. Vallahi ben çok uyuyamadığımı biliyorum efsane maç anlattıktan sonra. Sabaha karşı teniste şunda bunda falan.
Net. Net.
2-2,5 saat uyuyamazsın. Uyuyamazsın. Uyuyamazsın ya.
Güzel. O zaman uyuyamama sırlarını aldıktan sonra ilk konumuzla başlayabiliriz. Ne geliyor gelsin. Şimdi bu olay tabii şeye dönüştü. Bir ara Pogba da böyleydi. Zaten menajer aynı. Yine Raiola bulmuş ekmek kapısını. Şimdi Haaland'ın babası da burada işin içinde de büyük ihtimalle Haaland'ın babası bu kadar abartmıyordur bence. Mino Raiola yine şovunu yapmış. Menajere 20 kağıt. Haaland'ın babasına hangi sıfatla olduğunu bilmiyorum. 20 kağıt. Haaland'a yıllık 30 kağıt. Bonservis 150. Ya bonservisi Mino Raiola ya da babası talep etmiyordur yani öyle bir şey mümkün değil. Bir de Messi kulüpte kalacak. Yani tamam bak hepsini geçtim. Ya Barcelona zaten ekonomik çöküntüde. Bu paraları zaten bence veremez. Hepsini geçtim. Sen kimsin? Messi'nin ne yapacağını söylüyorsun kardeşim. Ya bu nasıl bir ego? Mino Raiola. Yani Barcelona bu arada bu paraları imkansız veremez artık. Biliyoruz. Gayet, gayet sıkıntılılar. Gayet sorunlular. Ama ya benim burada şunu anlamadım. Haaland'ın babası hangi sıfatla 22 alt alıyor onu anlamadım. Ama Messi kulüpte kalacak nasıl bir şart abi? Yani sen kimsin ya? Hakikaten sen kimsin?
Haaland'ın babası sıfatıyla alıyor muhtemelen. Yani diyor ki ulan ben böyle evlat doğurttum. Böyle bir çocuk çıkardım ortaya. Ondan sonracığıma bana yani sizin 10 senelik forvet ihtiyacınızı çözüyorum. Bana bir 15-20 ateşleyeceksiniz diyor. Muhtemelen sıfat bu.
Haaland'ın babası bu arada yüksek ihtimalle bu paranın onda birine falan kazanmıştır kariyeri boyunca.
Yani <laughs> aynen. Aynen. Yani fena takımlarda oynamadı zaman zaman ama tabii o zaman en iyi futbolcular bile çok yüksek rakamlar bugüne göre kazanmıyordu. Bir de Haaland öyle bir oyuncu da değildi. Ortalama bir oyuncuydu. O yüzden tabii ki yani hali vakti çok yerinde olmakla beraber bir futbolcu olduğu için ne olursa olsun iyi bir para kazanmış olması lazım.
Ya 10 sene İngiltere'de oynamış. Almıştır güzel para da bu parayı mümkün değil almamıştır.
Aynen. Ya tabii bu Haaland işi biraz kızışacak. Bu Haaland işi böyle enteresan şeyler görebiliriz. Çünkü menajer de senin de söylediğin gibi bu abimiz olunca oyuncu da gerçekten hani böyle futbolda 10-15 senede bir gelen ve bakıldığında bir döneme damga vurabilme ihtimali olan bir oyuncu olduğunda bunlar olur. Fakat yani evet <laughs> yani Messi kulüpte kalacak maddesi gerçekten inanılmaz bir madde. İyi La Masia'ya falan karışmamışlar. La Masia'dan her sene iki oyuncu çıkacak. İşte ne bileyim Barcelona'da gece kulüpleri saat 12'de kapanacak. Haaland yoksa çok gezer tozar falan gibi enteresan maddeler gelmemiş. Yalnız Barcelona'ya da Atletico Madrid'den dolayı bir piyango vurdu. Yani hiç şampiyonluk yarışın içinde olmadıkları bir senede şu anda şampiyonlukta bence en avantajlı, en favori takım konumuna geldiler. Yani 3 takım da birbirinin dibinde gözüküyor şu anda. Bir anda 3 takımlı, yani çok ilginç. La Liga şampiyonluk yarışı olmayan tek lig gibi gözüküyordu bundan 3 ay önce. Diğer ligler birbirine biraz daha yakındı. Şu anda 3 takımın birden şampiyonluk yarışı verdiği bir lig haline geldi. Atletico Madrid'in inanılmaz ikramlarıyla beraber ve bence Barcelona şu anda biraz daha avantajlı. Hem iyi top oynuyorlar, fena oynamıyorlar. Hem fikstürleri, mesela bu hafta El Clasico'ları çok kritik olacak. Yani şampiyon da olabilirse elbette şey var. %100 katılıyorum. Bunu Pep Guardiola da söyledi. Yani bugün aslında Maddi sıkıntı yaşamayan herhangi bir kulüp yok. Yani pandemi Real Madrid'i de vurdu. Manchester City'yi de vurdu. Yani daha küçük takımlardan bahsetmiyorum. Onları hayli hayli vurdu zaten de. Yani bugün dünyada marka olmuş en elit takımları, en yüksek gelire sahip takımları dahi vurdu. Real Madrid de zorlanıyor. Haaland için ya da başka oyuncular için bütçe bulmakta. İşte Pep Guardiola dedi biz o paralara çıkabilmemiz çok kolay değil. Belki de forvet almayız diye. Gerçi böyle dedikten sonra genelde bir 200 milyonluk transfer yapıyorlar. Barcelona için de aynı durum geçerli ama işte bir de şampiyonluk falan çıkarabilirlerse belki biraz daha cüretkar olabilirler bu Haaland'ın talepleri konusunda. Fakat yani bu Raiola'yla bu iş olmuyor. Yani gerçekten Pogba transferlerinde, İbrahimovic transferlerinde de yaptı bunu. Tuhaf tuhaf maddeler kardeşim. Biz de zamanında yaptık bu işleri de. Yani yapmadım aslında ama hani Erman Derman kimliğimle sesleniyorum burada. Hani biz de oyuncu menajerleriyle muhatap oluyoruz. Babalarla muhatap oluyoruz. Şunlar bunlar falan. Kardeşim bir ağırlığını koyacaksın. Kulübü koruyacaksın orada ya. Kulübü koruyacaksın orada. Bu nedir? Ezdirmeyeceksin kendini 3-5 tane adama ya. O kadar söyleyeceklerim.
Bu arada şey de söyleyeyim. Bak bir de Jorge Mendes var. Adam efendi gibi hem parasını kazanıyor, hem futbolu yönetiyor, hem de böyle çirkinlikler yapmıyor. Mino Raiola biraz hani efendi olsun, efendilik öğrensin Jorge Mendes'ten diyorum, geçiyorum. Buyurunuz. Gelsin gerisi.
Çok güzel geçiş. Bravo.
Çok çok temiz geçtim. Kaliteli bir geçiş yaptım. Thomas Müller. Yani bu adamın ilk esprisi zaten tutmamıştı. Lewandowski 3 kere söyledi zaten hani basın toplantısında. Lewandowski'nin olmadığı maçta Leipzig karşısında herkes zorlanmalarını beklerken bu kez Skoretska çıktı dedi. Yani zaten Thomas Müller'in hem tip olarak hem oyun tarzı olarak hem de kişilik olarak soğuk espri yapmaya çok meyilli olduğunu ben zaten hani kendisini tanımadan önce tahmin edebiliyordum. Ama biraz suyunu çıkardı. Bu kadar zorlamaması gerekir diye düşünüyorum. Bu arada asisti de kendi yaptı.
Thomas Müller benim çok sevdiğim bir oyuncu. Gerçekten özel sevgim olan bir oyuncu. O yüzden kendisine çok ters o gitmek istemiyorum. Lakin Thomas.
Yani basın toplantısında zorluyorsun işte Lewandowski. Millet bakıyor tip tip. Tekrar Lewandowski. Millet ne diyor lan bu diyor. Bir daha Lewandowski falan. Üstüne Skoretska. Kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Bak seviyorum. Kelimelerimi çok seçerek kullanıyorum da. Bırak. Bırak topunu oyna. Bunlar nasıl ya? Bunlar nasıl kelime oyunları? Bunlar nasıl kelime oyunu? Gel o zaman sahadan uzakta bizle başla. Üçüncü ol. İzlenmeler de çok ciddi bir etki edeceğini düşünüyorum. Thomas Müller, Ozan Can Sülüm, Erman Yaşar.
Kaliteli, evet. Enteresan olabilir.
Gerçekten sahadan uzakta bir üçüncü olarak düşünülebilir Thomas Müller. Yani bu nedir ya? Skoretska. Yakında bakalım başka kim var bu takımda? Şöyle bir düşünüyorum. Kimmich'e çıkmaz bir şey.
Gnabry'e belki Golabri falan diyebilir.
Boateng Golabri der. Aynen yapar bunu.
Golabri, evet. Bunu da yaparsa bu bölümü keser şeye yapıştırırız. Basın toplantısının altına yapıştırırız. Bir başka Alman'a geçeceğim. Sırada bir başka Alman var. Kendisiyle ilgili söyleyeceklerim de var. Ben de geliyor mu? Geldi. Toni Kroos. Dünya Kupası'nın Katar'a verilmesi yanlıştı. Ben biraz daha açayım şimdi. Birçok işçi, göçmen işçi işte 50 derece sıcakta yetersiz beslenmeyle çalıştılar. Aynı zamanda Katar'da yaşayan eşcinsel insanlar zulümle karşılaşıyor. Tüm bunlar asla kabul edebilecek konular değil. Kardeşim, Katar'a bu olay 7 sene önce falan verildi. Millet bas bas bağırdı. Yani Katar zaten bunların hepsini geçti. Bunlar hiç geçilecek konular değil. Aralıkta Dünya Kupası yapılacak. Hepimiz küfredeceğiz bir. 2022'de sezon mahvolacak. Bunu hepimiz biliyoruz. Daha FM oynuyor işte. Erman Derman'dan izleyenler vardır mutlaka.
Benim FM'de mahvoldu ya.
Mahvoluyor.
Mahvoldu FM'de ya.
Mahvoluyor yani. Sportif açıdan geçtim. Yani yıllardır şey diyorlar işte şu kadar insan öldü, bu kadar insan kötü şartlarda çalışıyor. Burada zaten olmaz, futbolcular tehlikeye girer. Yani bir sene kala mı aklınıza geldi Sayın Toni Kroos? Ayıp değil mi yani? Şimdi mi aklınıza? Hatta bunu da Makedonya kaybettikten sonra galiba söylediler. Yanlışım yoksa. Yani zamanlaması manidar diyebilir miyiz?
Bu arada yanlış bilmiyorsam Dünya Kupası'nda oynamayacak zaten. Çünkü sanıyorum Euro'dan sonra milli takım Dünya Kupası'ndan sonra bırakacağını.
Şeyden sonra Löw'le birlikte bırakmıyor muydu? Ben öyle bir şey hatırlıyorum.
Euro'dan sonra bırakacak. Ben de öyle hatırlıyorum.
Ha.
Euro'dan sonra bırakacağını açıkladı. Yani Dünya Kupası'ndan sonra mı diye düşünüyorum ama ben Euro diye hatırlıyorum. Dünya Kupası'nda olmayacak muhtemelen Toni Kroos. Yani sana %100 katılıyorum. Artık kupanın başlamasına şurada 1,5 sene kala tabii ki söylemek bir farkındalık yaratmaktır. Tabii ki ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor?
Enteresan sesler geliyor bana. Bana gayipten sesler mi geliyor lan?
Ha, bana gelmiyor. Demek ki gayet konuşuyor, evet.
Week, week, week sesler geldi. Neyse. Allah hayırlara çıkarsın diyelim. Ya tabii ki burada da konuşmak hiç konuşmamaktan bir tık önemli. Ama senin de söylediğin gibi yani bununla alakalı bir kamuoyu yaratılacaksa, bununla alakalı bir baskı yaratılacaksa bu 5-6 sene, hadi bilemedin 3-4 sene önce yapılmalıydı. Biraz geçti borun pazarı, sür eşeği Katar'a pozisyonundayız artık. Ama bugün de sürekli benim çok sevdiğim oyuncular seçilmiş. Çok da sallayamıyorum oyunculara. Toni Kroos da benim hastası olduğum bir başka oyuncu. Zaten Real Madrid'imizin de bir neferi. O yüzden sevgili Toni'yi de çok sert eleştiriler yapmadan sadece biraz daha bunu zamanında bu kamuoyunu oluştursalardı daha iyi olabilirdi diyorum.
Hafif geçiyorsun. Hafif geçti. Güzel. O zaman son olarak bir de fotomuz var. Bu bir espri. Mercedes Petronas F1 takımı gerçekleştirmiş bu espriyi. Görüntüye gelecek herhalde. Gelmesi lazım. Çünkü anlatamam ben. Heh, geldi. Bu Süveyş kanalına takılan gemiyi biz hallederiz şeklinde bir espri. Bunu işte Chelsea yaptı mesela. Kante çeker gibi bir şey yapmışlar. Kante'yi koymuşlar F1 aracının yerine. O mesela ırkçılık tan dolayı çok eleştiri aldı. Bir de Eliud Kipchoge'un maraton dünya rekoru sahibinin takımı yaptı aynısını. Bu espriyi herkes denedi. Ben hiçbirini komik bulmadım. Daha kaliteli espriler yapılmıştı. Mesela yapılmıştı. Bir tane vinç vardı. Ben onu bulamadım. Programa alacaktım. Geminin hemen yanında bir vinç var ufacık.
Leonardo da Vinci.
Evet, Leonardo da Vinci. İşte Haaland Dortmund'u çekmeye çalışıyor falan gibi. Mesela o daha kaliteli bir espriydi. Ben Mercedes'in bu esprisini çok beğenmedim, gülmedim. Bilmiyorum, bir F1 konosörü olarak sen ne düşünüyorsun?
Mercedes, işte Kante de ekrana yansıyor şu anda. Mercedes yıllardır Formula 1'i domine ediyorsun. Lewis Hamilton yıllardır şampiyonluklar alıyor. 7 kez dünya şampiyonu. Kardeşim, bu özgüveni ve burada vermek istediğiniz mesajı anlayabiliyorum. Gerçekten Lewis Hamilton da benim çok <laughs> sevdiğim bir adam. Mercedes de benim çok sevdiğim bir takım.
Bugün sevdiği insanlarla alakalı konuşamıyor.
Hakikaten Mercedes benim çocuklukta McLaren olarak McLaren Mercedes'ti. Mika Hakkinen dönemi. O zamanlardan çok sever Formula 1'i ve takip ederdim. Bir McLaren Mercedes ve Mika Hakkinen taraftarıydım. Şimdi eskisi kadar ilgili değilim yoğunluktan. Zaman zaman bakabiliyorum yarışlara. Zaman zaman takip edebiliyorum. Bunu daha önce de söylemiştim ama Mercedes'i hala severim. Lewis Hamilton'ı zaten severim. Bence biraz hakkı da yenilen bir şampiyon olduğunu söylemiştim. O yüzden bu adamlara da ters o konuşmak istemiyorum ama yani evet, bu espriyi sadece Lewis Hamilton ya da McLaren değil, ben de 756 yerde çoğundan verim alamadım. Lakin şunu da söylemek lazım. Bu Evergreen orada nasıl durdu? Ne oldu bunun? Yani bu niye kaldı bu araç orada biliyorsun değil mi?
Şimdi rüzgardan böyle dönüp lap diye oturmuş. Karaya vurmuş.
Lap diye oturdu, karaya vurdu. Nasıl peki oradan çıktı?
Kenarlarını kazdılar. O lapı giderdiler. Şeyler çekti. Ne taka mı oluyor ne oluyor onlar? Onlar çekti.
Taka.
Taka. Tiki taka.
Yani taka mı denir ona tam bilmiyorum ama hadi taka diyelim. Patson Daka geldi bu arada aklıma.
Muhtemelen değil.
Ah Patson Daka, ah benim çılgın forvetim. Hafta sonu Salzburg'da 11 dakikada hat-trick yaptı.
11 dakikada hat-trick yaptı.
Bende de fena oynamıyor. Yavrum Dakam. Neyse mesela ne diyordum ben? Ne dediğimi de konuyu da bir türlü toparlayamıyorum şu anda. Enteresan bir noktaya gitti program.
Olsun.
Yani olur bunlar.
Evet.
Bugün Süveyş kanalı tıkanır. Geçen bizim duş tıkandı. Ondan sonra oluyor bunlar ama artık zaten evden çıkacağımız için çok da üzülmüyorum.
Açmadınız mı?
Yok, suyu doldurup öyle içinde birikiyor. İçine yatıyoruz. Güzel oluyor. Keyifli oluyor. Dolu dolu bir su.
Evet, güzel.
Kirli kirli.
Güzel. Ne zaman taşınacağını da söyle. Belki omuz atmak isteyenler olur izleyicilerimizden. Bu büyük olay ne zaman gerçekleşecek?
2-3 hafta içinde taşınacağım. Enteresan ve sancılı bir süreç bizi bekliyor. Hakikaten bu omuz olayıyla alakalı zaten mesajlar atabilirim çeşitli mecralardan. Ben de nasıl taşınacağıma dair hiçbir fikrim yok. 56 yıldır taşınmıyorum. Çok heyecanlıyız. Çok heyecanlıyız. Nasıl olacak bu işler bilmiyorum. Evde de acayip eşyalar var. Neler olacak? Çok enteresan.
Hep birlikte görüp yaşayacağız tabii.
Sen en son ne zaman... Dur bir saniye.
Ben
Sen son bir senede 7 kere taşındın.
2020'de iki kez taşındım. 2020'de iki kez taşındım, evet. Yani çok keyifli bir süreç olmadığını söyleyebilirim tabii.
Benim de tadım yok. Benim de tadım yok canım.
Ama neyse ki sen sıfır bir eve gitmiyorsun. Yani hani her şeyi baştan kurman gereken bir eve gitmiyorsun. O açıdan biraz şanslısın bence.
O açıdan biraz şanslıyım. Zaten benim gideceğim eve götüreceğim eşya da az. Sadece kıyafetlerim ve kitaplarımı falan götüreceğim bilgisayarlarımla. Ama yani buradaki eşyaları bir şekilde dışarı çıkarmak gerekecek. Nasıl olacak? Ve buradaki eşyaların bir kısmını bu belediyeye falan veriliyor dediler. Bakalım neler olacak.
Evet.
İnşallah bir şeyler olacak.
Güzel. O zaman yani haftaya aynı arka planda olacaksın ama ondan sonraki haftaya farklı bir arka plana geçmiş. Gerçi farklı dediğim daha önce yaptığımız bir arka plan orası. İnsanlar biliyor, görüyor.
Ondan sonraki hafta içinden emin değilim. Bir sonraki salı içinde ama yani sonraki kesin.
Kesin.
O hafta bahsettiğim hafta içinde.
Yani ay sonunda buradan çıkılacak.
Aa, ay sonuna kalmaz. Ay sonuna kal. Bugün ayın kaçı?
6.
13'ü bu arka planda çekilir. 20'si hiç emin değilim. Hiç emin değilim. O hafta taşınma var. Neresine denk gelir emin değilim. Bu şekilde bitireyim programı.
27'si tamam.
Bir güzel bulutunu vereyim.
Güzel. 27'sinde Erman Yaşar kesinlikle kendi evinde olacak. Bunun bilgisini verebiliriz merak edenler için. Omuz atmak isteyenler de Nesine TV'de bu videonun altındaki yorumlara ben de şu kadara çalışırım, şu kadar yevmiye alırım, bir yemek ısmarlarsın, omuz atarım falan diye gelebilirler. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.